Bu ikisine dikkat edersek duamızın kabulünü hemen göreceğiz inşallah. Ama bu yalan da çok arttı. Sebepsiz yere, lüzumsuz yere. Ya yalan ancak harp olur, bir şey olur. Karı koca arasında büyük kavga gürültü, boşanma sebebi olacak olayların ıslahı için iki kişi birbirini vuracak durumdayken bir yalanla düzeltme tamir olur. Üç yerde hadiste müsaade edilen yer vardır. Ama bu kadar fuzuli yalan olmadık işler ya. Niye konuşuyorsunuz bunları bu kadar? Evet. Hava atmak için, mübalağa yapmak için, bilmem. yüz liraya almış bir şeyi, onu işte üç yüze aldı. Niye? Ben zenginim yani. Ya bu ne lüzum var yalan konuşuyor? O kadar yalan konuşuluyor ki bir de yalan olduğunu da anlayan yok mesela. Hasta yatıyor mesela, ziyaretçi geliyor. Ya işte nasıl diyeyim? Ya gece gözüme uyku girmedi. Halbuki arada ikide bir kestiriyor yani. Mübarek yalan oluyor, yalan. Yalan oluyor kardeşim ya. Hasta, ben de biliyorum, ben de hasta oldum. Ne kadar ağır olsan insan ara sıra bir dalar. Ondan sonra sancın olur, bir şey olur, ayılırsın ama bir dalma olur. Hiç gözüme uyku girmedi. E böyle deme. Yani her lafta bu pay var yani. Yalana bir lüzum yok. Az uyudum. Ağrım sancım oldu. Yani onu da demene zaten lüzum yok. Allah'a şikayet etmeye de lüzum yok. Celle Celaluhu. Mevla buyuruyor. İzâ emrastu abdî, kulumu hasta ettiğim zaman felem yeşkünî ilâ uvvâdihi, kendi ziyaretine gelenlere beni şikayet etmezse Allah! Ne yaparım? Ebdey, ebdeltu lehmen hayran min lehmi ve demen hayran min demi. Ona etinden daha iyi et, kanından daha temiz kan veririm diyor. Değiştiririm onun etini, kanını, hastalığını tedaviye çeviririm. Neden? Beni şikayet etmezse. Yani yalan ayrı bir günah. Öbürü de iyi bir şey değil. Şöyle çekiyorum, böyle çekiyorum, kıvranıyorum, inliyorum yani işte. Ama tabii insan dayanamazsa o ah o eder. O başka. Adama şikayet etmez de acizlikten yani. Ya Rabbi aciz kulunum dayanamıyorum falan. O başka. Bir de doktora söylenebilir mesela. Doktor diyor ki neren ağrıyor? Ben Allah'a şikayet etmeyeyim diye bir yerim ağrımıyor. E ne geldin buraya yani? Mübarek enayi misin? Bana para vermeye mi geldin ya? Vizitesi iki yüz milyon, bir yerimde ağrımıyor. Aleykümselam git çık dışarı yani. Doktor da şaşırdı bu sefer. Yani yerine göre hareket edersin. O tabi adam bastırıyor buraya, ağrıyor mu diyor. Ağrıyorsa dedi ha. Helal lokma yiyen